Sevgili Kayseradar takipçileri ve Radyo Radar dinleyicileri, Uluslararası İstanbul Mobilya Fuarı'nın ikinci günündeyiz ve Kayseri firmalarının standlarını gezmeye devam ediyoruz. Altınaks Mobilya'dayız. Gördüğünüz gibi hiçbir fuarı kaçırmayan hem İstanbul'da hem Kayseri'de Anamop'ta hem de diğer şehirlerdeki ve ülkelerdeki fuarlarda Kayseri'yi ve ülkemizi temsil eden Altınaks Mobilya'dayız. Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Tarla ile birlikteyiz. Bu yıl fuarda konsepti biraz değiştirmişler ve farklı ürün grupları da fuarda yer almış. Şu anda o ürün gruplarından bir tanesindeyiz. Çok şık bir yemek takımıyla beraberiz. Başkanım, nasıl gidiyor fuar, isterseniz oradan başlayalım.
Fuarın evet ikinci günündeyiz. Fuar gayet güzel gidiyor. Uluslararası bir fuar. Türkiye'nin mal satmaya ihtiyacı var, istihdama ihtiyacı var, ihracata ihtiyacı var. Biz de o noktada, o mihvalde geldik burada. Ürünlerimizi dünyaya tanıtıyoruz, satıyoruz çok şükür. İnşallah memleketimize, ülkemize faydası olacak inşallah.
İlk gün çok kalabalık geçtiğini söyledi diğer esnaflar. Sizin için nasıldı ilgi, ayak sayısı, bu ayak sayısının fazlalığı satışa döndü mü, yurt içi ve yurt dışı pazardaki müşteri potansiyeli nasıl?
Ya çok güzel geçiyor. Gerçekten de dolu dolu bir fuar oluyor. İnsanlar gerçekten mal almaya gelmişler birçok insanlar tabii. Bu fuarda biz de istiyoruz dolu dolu geçsin, güzel geçsin. Biz de gayet memnunuz. Yeni ürünlerle, yeni portföy ürün gamlıyla çok güzel bir şekilde tasarımlar yaparak geldik biz de buraya.
Burada çok şık bir yemek takımından bahsettik sizlere. Konsoluyla, aynasıyla, vitriniyle ve tabii ki yemek masasıyla çok şahane. Burada birbirinden güzel televizyon üniteleri, konsolları görüyoruz. Bunlar da herhalde Altınaks'ın yeni trend diyebileceğimiz ürünleri.
Evet. TV üniteleri bunlar. Biz bunları komple konsept olarak salon takımına takım yapıyoruz. Bütün ürünlerimiz zaten salon takımlarının tamamı takımı. Konsolu, gümüşlüğü, masası, yemek masası hepsi takım halinde sunuyoruz biz de.
Teknolojiyle şıklığın buluştuğu nokta diyebiliriz. Şöyle içerisine baktığımızda rengin değiştiğini, buradaki şömine konseptindeki renklerin değiştiğini biliyoruz ve gerçekten şıklıkla, sadelikle teknoloji buluşmuş. Artık herkesin evinde zararsız, yangın çıkartması mümkün olmayan bir şömine dekoruyla Altınaks herkesi buluşturmuş diyebiliriz.
Evet, kesinlikle öyle. Teknoloji, tasarım çok önemli. Bunlara, tasarımlara çok önem veriyoruz. Mimarlar tasarlıyor bu işleri. Tabii bunlar güzel bir şekilde tasarlandığında dünyanın her yerinde hizmet ediyor.
Başkanım, kaç ülkeye gönderiyoruz?
Biz yaklaşık dünyanın 32 ülkesine ihracat yapıyoruz. Biz tabii Tarlasan Plastik olarak da bizim bir firmamız. Diğer firmamız mobilya olarak, Altınaks olarak devam ediyor. Bu noktada Dünyanın her yerine hizmet veriyoruz.
Yani 32 ülkede ülkemizin bayrağını, Kayseri mobilyasını ve bizleri temsil ediyor Altınaks Mobilya ve Tarlasan Plastik olarak. Şimdi geçtiğimiz fuarda benim yeni tanıştığım bir ürün. Sizlere daha önce hem İstanbul'da hem Kayseri'de anlatmıştım. Tam bir tasarım harikası. Görüntüsüyle, tabii ki başkanım, görüntüsüyle, tasarımıyla ve dayanıklılığıyla en sağlam fuar ürünü diyebiliriz bunun için.
Ömür boyu garanti veriyoruz. Sağlığa uygun belgesi var. Plastik ama demonte bu. Bu noktada üzerinden forklift geçiyor. Dayanıklılığı çok güçlü, üst düzeyde. Dünyanın her yerine satıyoruz. O noktada sıkıntı yok.
Az önce de söyledim ya, fuarın en sağlam ürünü. Çünkü tanıtım reklam filminde fabrikada üzerinden forklift geçiriyorlar ve hala sapasağlam bir şekilde durabiliyor bu sandalye. Demonte olması hasebiyle de taşımada ve nakliyede oldukça kolaylık sağlıyor. Daha fazla sandalyeyi konteynerlara koyarak dünyanın farklı noktalarına gönderebiliyoruz. Ama daha da güzelliği böyle gözüktüğüne bakmayın, her renge boyanıyor ve tabii ki kumaşlarıyla da çok güzel bir kombin oluşturuyor. Evlerinizde, salonlarınızda, yemek masalarınızda baş köşeye konacak.
Düğün salonları, konferans salonlarında bütün yerde hizmet veriyor bu noktada.
Ahşap görünümlü ama plastik olması dayanıklılığı, görüntüsü, şıklığını sağlıyor. Kaç renk modelimiz, çeşidimiz var başkanım?
Ya renk 5 tane modelimiz var. Renk seçini çok fazla renk çeşidi var. Yani istediğimiz renge boyayabiliyoruz tabii.
İstediğimiz renge boyamakta özgürüz.
Yani uzun süre dayanıklı, garantili, kaliteli bir ürün.
İşte Türkiye'nin ve Kayseri Mobilyası'nın dünyada böyle dayanıklı ürünlerle temsil ediliyor olması da bugün mobilyamızın bir marka olmasında aslında oldukça büyük bir öneme sahip diyelim. Yine çok güzel salon takımları burada başkanım mevcut. Sizler hep böyle güzel tasarımlar aslında şıklıkla da buluşturuyorsunuz. Çok sade ürünler ama bakıldığı zaman hem göze hitap ediyor hem de insanın evine koyduğu zaman gerçekten evlere ayrı bir güzellik katıyor.
Tabii tasarım harikası. Bu ürünler tasarım oldu mu bir güzellik ortaya çıkıyor. Bu noktada da estetiklik, her şey şıklık, hepsi bir arada yani.
Gönül rahatlığıyla kullanabileceğimiz ürünler.
Dünyanın her yerine ya insanlar seviyor ya, güzel ürünü kim sevmez ki zaten yani.
Kim sevmez, aynen öyle. Hep milletimiz farklı ama mobilyanın dili, ortak dili aynı diye düşünüyoruz.
Ya biz isteriz tabii dünya Kayserimizde ağacı ve ormanı olmayan bir şehirden biz mobilya üretiyoruz. Bu bizler için büyük bir başarı. Bizler bu noktada büyük çaba ve gayret gösteriyoruz. Bu da bizim azmimiz, şehrimizin insanları, çalışan insanlarımızın azmi. Bu noktada hepimiz evimize ekmek götürüyoruz. Bu bizim için çok önemli şeyler.
Ve başkanım şunu da biliyoruz, istihdamla da hem Kayseri ekonomisine hem ülke ekonomisine katkı sağlıyorsunuz. Organize sanayi bölgesinde binlerce insan evine, çoluğuna, çocuğuna ekmek götürüyor.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Ya ekip işi bu işler.
Buyurun.
Ekiple birlikte bu işler güzel oluyor. Sadece tek taş duvar olmaz misali. Yani bu ekiple beraber güzel. Yani Kayserimizin basınında payı var bu noktada, tanıtımında. Özellikle Kayseri Radar'a teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Bunlar çok önemli bizler için yani.
Allah razı olsun. Başkanım, son olarak da fuarda beklenti, gün bitene kadar, fuar bitene kadar henüz bir haftaya yakın bir süremiz var ama neler bekliyoruz? Bizi, Kayseri'yi, mobilyacıyı memnun edecek mi buranın atmosferi?
Biz tabii memnun edeceğini ben düşünüyorum. Hem ürün kalitemizde, ürün portföyümüzde, yenilikçi versiyonumuzla işleri yapacağız inşallah. İhracata katkıda bulunacağız, istihdama katkıda bulunacağız. Biz bu noktada güveniyoruz inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim, geçtiğimiz yıl İstanbul Mobilya Fuarı'nda yine birlikteydik. Kayseri Mobilya Fuarı'nda yine birlikteydik. Artık Altınaks için fuarlar bir gelenek haline geldi ve Kayseri Mobilyası'nı fuarlarda hem ülkemizde hem yurt dışında onlar da başarıyla temsil ediyorlar. Başta Altınaks olmak üzere hem Kayseri hem ülke firmalarımıza bol ve bereketli fuarlar dilemiş olalım. Bizden bu yayınlıkta bu kadar. Önümüzdeki dakikalarda farklı Kayseri firmalarının standlarında ve ürünlerinde yeniden sizlere sesleninceye dek hoş kalın, hoşça kalın.